Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar hepinizden çok çok özür dilerim. Çünkü dün video atmam gerekirken atamadım. Hakkınızı helal edin. Çünkü pazar günü çok rahatsızdım. Hastaneye falan gittim. Derken dün ancak video falan hazırlayabildim. Editi de ancak bugün yapabildim. Hakkınızı helal edin. Bugün video atabildim. Evet arkadaşlar, Royal Pass çekilişimiz vardı. Gerçi dün Shorts'tan paylaştım. Bilmeyen ve görmeyen arkadaşlarımız için tekrar gösteriyorum. Çekilişimizi yapıyoruz. Ne PUBG? Bu ne PUBG kardeşimize çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey sizinle paylaşayım bilmeyenler için. Birçoğumuzun bildiği üzere Midas Buy, yani PUBG'nin resmi UC sitesi. Google'ye girip Midas Buy yazıyoruz. İlk çıkan linke, yani siteye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Buradan UC istasyonunu göreceğiz çevirerek. Bak burada tıklıyoruz. Tabi onun öncesinde kendinize bir hesap açmanız lazım. Buradan aşağıda gördüğünüz gibi döndür yazıyor. Döndüre tıklıyoruz. Bak indirimli UC'miz oradan çıkıyor. Bunun da bilgisini buradan size vereyim. Bilginiz olsun. Evet, bunu da sizinle paylaştığıma göre şöyle bir şey de size anlatayım. Royal Pass. Arkadaşlar bakın şu şekil Royal Pass alın bak. İşaretlediğim yere tıklayın. Tıkladıktan sonra zaten gördüğünüz gibi sağda RP Prime, solda RP Prime Plus. Birisi yani RP Prime 43 TL, diğer ise 110 TL. Diğer şekilde alırsanız 70 ile 200 TL'dir. Bu şekilde daha güzel. Bakın buradan abone olursunuz 43 TL'ye. Abone olursunuz, alırsınız RP'nizi. Ondan sonra gidersiniz Play Store'dan aboneliğinizi iptal edersiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Bir dahaki aydan kesecek şu bu şey yok. Çünkü ben kendim sizin için önceden denedim. Baktım kesilmiyor. Ondan sonra sizinle paylaştım. Gönül rahatlığıyla o şekil alabilirsiniz. Arkadaşlar önceki videodan hatırlarsınız, maskarayı denedik çıkaramadık. Gene deniyoruz. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Şöyle bir ilk onlumuzu vuralım. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Daha önceki şansımız yoktu. Tabii pek işimizi görmez ama yine de hadi olsun o da. Bir şey çıkmadı. Böyle bir taktik gibi bir şeyler yapalım. Gene deneyelim.
Abi çıkacak gibi değil. Gene boş. Evet. Önceki videodan pek farklı olacağını zannetmiyorum ama hadi gene deneyelim şansımızı. Bir onlu daha gelsin. Ve hep kafa çıkıyor. Kafaları ne yapacaksak artık. Başka bir şey çıksın. Ya da silah milah bir şey çıksa, materyala dönüşse. Maskara M4'ü istemiyorum zaten. Diğer sefer de belirtmiştim. Hadi burada güzel bir şey çıksın. Bir şey çıkmıyor ya. Şöyle bir yerlere vuralım da belki taktik olur. Ha bismillah diyelim, vuralım. Haydi. Haydi. Hiç sevinmedim yemin ederim. M24'ün çıkmasını istemiyordum zaten. Bende M24 vardı. Gene deneyelim. Haydi. Hadi. Boş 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 boş. Hep boş. Hiçbir şey vermiyor ya. Yani PUBG bayağı zorluyor yani. Önden geldiğini ardına koymuyor yani. Bir şey vermiyor gerçekten. Hadi. O da boş. Bir tane daha vurur muyuz? Vuramayız çünkü ücemiz bitti. Şöyle tekleri vuralım. Bir UC ilavesi yapalım. Ondan sonra şey yaparız. Şuradan da açalım bakalım bir şey verir mi? Evet gelsin. Neyse UC ilave ettik. Şuradan bir gene tamamlayalım. Şu aşağıda 50 yaparız belki. Evet, onluğumuzu vurduk. Ya bir şey çıktı zannettim yemin ederim ya. Hiçbir şey vermiyor. Verecek gibi değil ya. Bir şeyler yapalım da taktik olsun mesela. Hadi ya. Yapıştır gelsin. Verecek gibi görünüyor. Hadi.
Ya, vereceği elbiseye tüküreyim ya. Neyse geç bunu. Buradan ver. Ya buradan Scar'lı M16'yı. İkisinden birini ver. Rica ediyorum. Bak ikisinden birini ver, materyal olsun. M4'ü istemiyorum. Vallahi istemiyorum. Hadi. M4 çıktı yemin ederim. İstemiyordum. Yemin ediyorum maskarayı sevmiyorum ha. Neyse. Bunu da buradan kapatalım. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar.